Yıldız, öyle bir vahşisin ki kargayı nasıl öldürdün ya? He? Nasıl kaptın o kargayı ya Yıldız? Yani yavrularına yanaştığım zaman beni bile ısıracak hale geliyorsun. Kargaya kim bilir ne işkenceler çektirdin Yıldız. Çok vahşisin gerçekten. Yavruların içinde kara kırçıl var. Bir izleyicimiz yazmış Azap'ın olabilir diye. Olabilir. İnşallah da öyledir. Ama erkek değil, dişi. Sıkıntı yok. Yavrularımız burada. Geleceğin gerçekten yani model, öyle söyleyeyim, model dişiler. Bugüne kadar dediğim gibi hep Yıldız'ın altından gelenleri gördük. Dişileri bile çok kıymetli maşallah. Herkese merhaba arkadaşlar. İyi günler. Mutlu günler. Vay Azap Paşa'ya bak. Azap Paşa giderek açılıyor. Nereye varacak en son bilmiyorum. <laughs> Ama vardığımda çok felaket bir şey olacak inşallah. Azap'ı getirdim. Arabaya gelmek istedi ama buraya getirmeyecek. Çünkü buraya geldiği zaman huzursuz oluyor hayvan. Ya diyor ki şimdi diyor bu Azat'ın diyor ağzını yüzünü kıracağım da. Arkadaş diyor uğraşıp uğraşıyoruz uğraşıyoruz diyor, bu adam uslanmıyor. Uğraşmak istemiyor yani Azat'la. Fındık.
Fıstık. <laughs> Ya sen arkadaşlar küçükken var o kadar cadalozdu ki hatta ben böyle korkuyordum. Bu yarın öbür gün hani böyle köyde durur. Biri gelir böyle çoluk çocuk seveyimler bir ısırır. Yani ocağımız batar. Ama çok akıllı oldu. Çok değişti gerçekten. Bu insanlarda da böyle biliyor musunuz? Yani çocukken sessiz olan büyüdüğü zaman çok şey oluyor, fırlama oluyor. Mesela çocukken çok fırlama olan büyüdüğü zaman da sessiz oluyor. Bunu uzun yıllardır farkındayım. Köpeklerde de böyle bir durum söz konusu olabilir. Yıldız'ı biraz çıkardım. Bak ben gelince sevindiler bak. Ben gelince sevindiler. Siniri görüyor musunuz? Hep diyorum ya küçük Azap'ta acayip bir sinir var arkadaşlar. Yani Azap için de hep söylüyorum. Tepesi atarsa kimseyi affetmez diye. Küçük Azap'ta da işte o var. Yani aynı babası. Aynı babası. Görüyor musun nasıl sinirleniyor? Ya, o gün de beni ısırıyordun yavrularını elliyorum diye. He? Sana ta İtalyalardan talip var kızlarına. Hele o Venüs'e. Yok diyorum. Yani bunlar damızlık. Damızlık ayıracağım. Aynı annenin diyorum şu an yeni doğan yavruları var. Dişi onlardan verebilirim. Bana yetişkin lazım. Büyük ihtimal eşleştirecek. Vallahi dedim altın yumurtlayan şey verilmez. Küçük Azap. Ayağın nasıl oğlum? Aslanım benim ya, bu soyunuzdan mı var bu karizma ya arkadaş? He? Bu yakışıklılık soyunuzdan mı var sizin? Küçük Azap var ya arkadaşlar. Belki paçacıları üzebilirim ama sıkıntı olacak. Çok sıkıntı olacak hem de. Çünkü biliyorsunuz kere kaplana yapıştı. Aynısı babasında var. Bir tutuyor. Yani bekliyor, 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 bekliyor. Bir tutuyor. Ondan sonra karşıda köpek diyor ki ben ne yaptım? Dur hadi kıskanma lan eşek. Senin yerin ayrı, onun yeri ayrı. Hoş Azap. Ya durun. Bak keyiflere bak bak. Diyorum ya burada gelip vakit geçirmeyi çok seviyorum. Azat da o. Eşek Azat. Geçen kaçtın. Aklımız gitti, aklımız. Hatta annem aramış yani. Karabaşların şeyi, oradaki ablayı. Demiş yani böyle böyle Azat kaçtı, yakalayamıyoruz. Yani köpeklerinizi içeri koyun, sıkıntı çıkmasın diye.
Küçük adama bak. Dur oğlum dur, eşek sıpası seni. Azap paşam benim eşeğim. Ha. Kime kuruluyorsun? He? Gene kuruluyorsun Gurce'ye. Aferin benim yıldızıma. Barınaktan çıkan bir star. Diyorlar ki ya o çocuğun diyor hiç aklı yok muymuş, barınağa bırakmış. Yani bilmiyor. Kangalı anlam bilmiyor demek ki. Diyoruz ya, altının değerini sarraf bilir. Onu barınakta gördüğüm anda bu ne dedim ya. Bunun burada ne işi var, rüya mı görüyorum dedim. <laughs> Aferin kızıma. Nasıl gidiyor yavrularınla? Sen şununla anlaşalım. Her şey güzel de sadece yavrularına senin fazla yaklaşmamak lazım Yıldız. Ya Yıldız çok düşkün yavrularına. Hatırlıyorsunuz. Yemek yediriyorduk burada, et veriyorduk. Yıldız normalde atlamıyor tellerden. Yıldız tellerden atlayıp köye gelip affedersiniz onu çıkartıp yavrularına yediriyordu. Hala öyle. Mesela yavruları neredeyse 5 aylığa ulaşacaklar. Kanas, böcük. Yani oralara gelecekler. Hala bile yavrularını gördüğü zaman onlarla ilgileniyor, hoşuna gidiyor, seviyor. Bu kangal karakteri. Kangal köpeği binlerce yıldır Anadolu'da bu topraklarda yetiştiği için karakterini de gene bizim insanımızdan, bizim milletimizden almıştır. Yıllarca, binlerce yıl ona bakım, sevgi, merhamet, cesaret, karakter tabii ki onun gelişiminde de mutlaka etkisi olmuştur. Yıldızım benim. Kurulma Gurce'ye. Gurce artık boğuşmak istemiyor ya. Kurulma Gurce'ye. Al işte. Manyak bir iş ya Yıldız'ım. Bak. Bak nasıl kuruluyor bak. Ha paşa. Paşa ile Küçük Azap'ın arası çok iyi. Yalnız paçaya dikkat ediyorum. En ufak şeyde Küçük Azap'a aynı hani böyle paşanın üzerine çıkıyor ya. Küçük Azap'ın da üzerine geçen bir çıktığını gördüm. Yani burada bir koalisyon kuruluyor. Azat Paşa, Paşa Küçük Azap. Hadi bakalım Yıldız Hanım. 5 dakika daha gez, sonra Bozi'yi çıkaracağız. Şirin'i çıkarmıyorum. Kızan iyice yaklaştı, erkekler arasında istenmeyen şeyler yaşanabilir.
Kim o? Sus! Hırı! Evet, şimdi daha videodayız. Yorumları duyar gibiyim. <laughs> Küçük Azap ileride paça ve paçaya sıkıntı olacak. Paça muhtemelen bu kış kalacak. Kışın tabi bu arada Küçük Azap da arkadaşlar erkek köpeklerin içerisinde büyüyor. Yani bu tabii ki mutlaka bir fark oluyor. Kendini gösteremiyor. Hani bir zamanlar paça için söylenmişti. Erkek köpeklerin içerisinde büyüdüğü için evet. Kendini gösteremiyor ondan sonra. Ama benim söylediğim şey şu. Mutlaka erkek köpeklerin içerisinde büyümüş dahi olsa mutlaka zamanı geldiği zaman kendini göstermek isteyecektir. Damarından gelen şey. Mutlaka kendini göstermek isteyecektir. Azat da mesela o zamanlar yanlış hatırlamıyorsam işte Azap vardı, ondan sonra Zalo vardı, ondan büyük. Ondan sonra Aslan Maslan vardı o dönemler. Mesela o zaman içerisinde sıyrıldı ve Azat karakterini, olması gerektiğini, damarı neyse ortaya çıktı. Küçük Azap da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Azat karakterinde değil, babası karakterinde.
Tabi mutlaka o da abisinin damarını taşıyor. Mutlaka o cesaretini, özgüvenini, damarı aldı. Mutlaka aldı. Küçük Azap'ta da şu var. Azat gibi böyle hırgür yapmayı sevmiyor. Yalnız işte dediğim gibi babası gibi. Yani arada diyelim bir hırgür oluyor, bir şey oluyor. Biri ona daldığı anda bir yapışırsa benim anladığım kadarıyla Küçük Azap da aynı o şekilde. O zaman mutlaka sonunu getirmeden bırakmaz. İşte en son daha küçüktü. Kaplan'da gördük yani tek tuttu orada. İşte aynı soy, aynı damar Azap'ta da var. Tek tutuyor, tuttuğu yeri çok iyi biliyor ve orayı bırakmıyor. Ve sadece tek tutmakla da kalmıyor arkadaşlar. Muhteşem bir şekilde kendini çevirip yere yıkıyor. Benim Azap'ta onu gördüm. Böyle köpeği tutuyor ya diyelim, böyle şaha kalkıyorlar. Azap kendini böyle büküyor arkadaşlar. Hani böyle büküyor, karşısındaki köpeğin ona dayanma gücü kalmıyor. Büküp altına alıyor. Yani söyleyeceğim hani belki paçacılar kızabilirler. Benim tahminimi söylüyorum. Hani insanlar yorumlarını yazıyorlar. Herkes bir fikirde bulunuyor. Bazen çok eziyor. Diğerini ezerken diğerini şey yapıyor. Ben de tabii ki burada fikrimi söylüyorum. Azap Paşa, bu küçük Azap Paçayla Paşa'ya sıkıntı olabilir. Bir kere şöyle bir durum var. Mutlaka birinci kural cesaret. Bu en önemlisi. İkinci kuralda da arkadaşlar mutlaka ve mutlaka gücü ve fiziği. Küçük Azap'ın bir 6 ay sonra nasıl bir hale geleceğini tahmin edelim. Tabii ki bir kat daha büyümüş olacak. Şimdi diyelim kimle kıyaslayalım bunu? Paşa'yla Façayı, Azap'la Façayı kıyaslayalım. Ya oğlum, ya hakikaten var ya yani B, O, K yani o çıkartıyorsun bunu artık ha. Bunu çıkartıyorsun öyle diyeyim yani. Azap'la, Küçük Azap'la Façayı kıyasladık. İkisi de aynı cesaret, ikisi de aynı hırs arkadaşlar. Üçüncüde en önemli rol tabii ki güç. Güç burada devreye girdiği zaman mutlaka yani Faça, Küçük Azap, cesaret aynı seviyede. Ondan sonra hırs aynı seviyede. Yalnız aradaki güç farkında eksiklik olduğu zaman mutlaka bir taraf ezilecek. Çünkü adı üstünde güç, gücü yetmediği bir olay olduğu zaman.
Karşısında çok fazla duramayacak. Mesela bizim şeyle, Bozi ile Yıldız. Bozi de aynı cesarette, aynı hırsta. Dur kızım. Yıldız da aynı cesarette, hırsta. Ama Bozi Yıldız'ı kolaylıkla altına alıp ezebiliyor. Yani burada kastetmek istediğim şey bu. Azat. Azat. Paşa gel lan buraya. Niye seninle uğraşıyor lan bu? O şu bunu. Lan seninle niye uğraşıyor lan o? He? Paşam benim. Akıl. <laughs> Hakikaten ha paşa. Adama bir rahat ver oğlum, geçsin ya. Allah Allah. Yani şeye bile tahammülün yok ha. Bırak bir adam dolaşsın, bir gezsin, bir şey yapsın. Ne hırrı hırrı peşinde dolanıyor ya. Allah Allah. Azap Paşa. Aha. Bozik. Ay bozik. Maşallah bir tüylerini at. Yine böyle pırıl pırıl ol. Bozi çok nadir dişilerden. Yani bu tipte, bu ırkta, bu beyazlıkta, bu boy, fizik, kuyruk. Ha, aşıklar. Bakın görüyor musunuz? Küçük adamın ayağı düzeldi. Aferin Azap Paşama. Sen son zamanlarda benim başıma gelen en güzel şeylerden birisin. Biliyor musun? Küçük adam babanın soyu Allah korusun bir şey olursa sen yürüteceksin. Azap yürütecek. Dur lan. Küçük adamın dişlerine bir bakalım dur. Dur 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 dur. Aa, babasının dişleri gibi. Aynı babası her şey lan. Fotokopi ya. Bozik. Aferin benim. Ama sen yaramazlık yapıyorsun biliyor musun bazen? Fıstıkım. Hele yemek verirken çok cadalosun çok. Çok da betersin sen biliyor musun? Erkek bozan bozi. Fıştık. Bu paşa sana niye takmış? Her şeyde <laughs> her şeyde geliyor sana saldırıyor bu paşa. Fındık bozgin. Aferin benim akıllı kızıma. Bak.
Buna aşkmış arkadaş sizinki de. He? Beraber büyüdüler ya biraz. Biraz değil yani, bayağı beraber büyüdüler. Dumo küçüktü biraz. Dumo çok güzel bir şey olacak maşallah. Ozi gel senin dişlerini de gösterelim. Bak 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 dişlerine bak Ozi'nin bak. Gördünüz mü? Ozi'nin dişleri de çok güzel. Azatto. Ah ah ah. Küçük Azap. Küçük Azap 41 kere maşallah. Beton gibi oldu arkadaşlar. Tam 2 yaşı, 2,5 yaşı tam zirve. Tam zirve dönemleri. Bizim Azap'ın da o dönemleri tam zirveydi. 2,5, 3, 3,5, 4. Evet o zamanlar. Tam zirveydi. Küçük Azap da 13 ayı falan geçti ufaktan. Yani bir 20, 24 aya, 25 ay, 30 ay, 35 ay o aralar tam zirve aylar olacak. Arkadaşlar bu işler şimdi şöyle söyleyeyim. Sokakta bir yavru bulursunuz. Bir bakmışsınız efsane bir şey çıkmış. Bu işler soylu olur. O köpeğin soyu iyidir. O yüzden öyle çıkar. Şimdi Küçük Azap da malumunuz soyu iyi bir hayvan. Yani baba Azap, daha ne diyeyim. Anne Duman. Duman da çok sert bir dişi. Bakın Duman köyde bir kere Sultan'la boğuşmuştu. Sultan'ı gerçekten böyle bir gün yerinden kaldırmadı. Duman da öyle. Bir de bizim şeye verdiğimiz, Tunceli'ye verdiğimiz köpek karalar var biliyor, Ateş Barut. Onlar da çok iyiymiş. Kurda gidiyorlarmış. Kurt yıkmışlar hatta. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Boğar'dan haber aldım arkadaşlar. Boğar maalesef ölmüş. Üzüldüm yani ama kahretmedim. Çünkü yaşlı bir hayvandı yani. Sonuçta ölecekti elbette. Oktay'la iletişime geçtim. Zümrüt, Azap'ın kızı Zümrüt şeydeymiş. Köydeymiş. Galiba davara gidiyor ya da mala gidiyor. Yakında Azap'ın kızı Zümrüt'ten, yani Fıstık'ın, Azat'ın kardeşi Zümrüt'ten haber gelecek. Fotoğraf gelecek. Fotoğrafları geldiği zaman paylaşacağım. Zaten yani bahsettiğim gibi, of, duruşa bak ya. Hastayım lan sana Azap. Bahsettiğim gibi yani Boğar yaşlıydı. Buraya geldiğinde zaten bayağı yaşlıydı. Sonra gitti yani ne kadar oldu? 3 seneye falan geçti galiba. 2,5-3 sene oldu.
Yani öyle, öyle olacağını tahmin edebiliyorduk. En azından Boğar sıradan bir köpek olarak gitmedi buradan. Tanındı, sevildi. Öyle bir hatıra bıraktı herkes de. Gitti. Geçti mi buranın? Yakışıklı şunun tipe bak. Şuna bak, bak, bak nasıl da yalıyor bak. <laughs> Akıllı oğlum, akıllı. Seni içeri koyacağım, tamam mı? Ya da yok, paşayı şeyin yanına koymam lazım. Şirin'in. Anlaşmazlık çıkabilir. Sizce burada bir kavga çıksa Küçük Azap kime dalar? Façaya. Küçük Azap muhtemelen Façaya dalar. Azap. Ya oğlum sen manyak mısın Faça? Deli misin? Bizi mi oynatıyorsun? Bizi mi kandırıyorsun? Abi adamın şey gibi başında ya. Cellat gibi başında bekliyor ya. Küçük Azap bak. Küçük Azap yavaş yavaş kurulmaya başladı. Şimdi. Gel bak. Gel. Gel gel tamam gel. Gel. Görüyor musunuz? Tamam Azap. Tamam gel dışarı. Çektiğiniz zaman işler daha da karışıyor. Paçanın karizmaya bak ya. Küçük Azap sana ne oldu oğlum? Ha? Sen niye sinirlendin? Evet şimdi videoyu bitireceğim. Nasıl çekeceğim ben şimdi paçayı? Ortam bir sakinleşsin. Bak orada yemek var. Dün eşşoğlu eşek verdik o kadar. Şimdi mi peşine düştünüz? Dün öyle bir yediler ki. Tavuk derisi kaynattık böyle bol arkadaşlar. Bol tavuk derisi. Ekmek falan böyle var ya, görmeniz lazım. Getirdik bir yediler burada hepsi. Şimdi de boş muhabbet. Tamam mı? Maksat şerefsizlik olsun. Şu an boş muhabbet sizinki. Hadi ayrılın gelin bakalım, çıkın dışarı. Gel gel gel. Paşa bence paçadan çekinmiyor da. Paşa da öyle. Dalmasını bekliyor ki. Bak hiç öyle şey hareketler değil yani.
Aşırı zaten bir korku morku belirtisi olsa kuyruk muyruk indirir. Bakışlarından anlaşılır. Tamam gel. Hadi dışarı. Hadi dışarı. Gel. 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 Hadi dışarı. Gel. Hadi oğlum benim. Aslanlarım benim. Yakışıklılar. Ulan öyle demeyeyim ya. Arkadaşlar bizim bu Piton'la Paça'nın karşı karşıya geldiği bir video vardı. Orada diyorum öyle. Yakışıklılar, yakışıklılar diyorum. Bayağı izlenmiş o. Yaklaşık 40-45 bin kişi beğenmiş. Şimdi o geldi aklıma. Nazar değmesin. Allah korusun. Hadi, hadi, hadi dışarı, hadi, hadi. Dumo. Dumo. Cadalos. Azap hadi gidiyoruz gel. Azap bu lafımı yemin ederim yani bilmiyorsa ben bir şey söylemiyorum. Ben bir şey bilmiyorum. Bilmiyorsa bak. Azap! Hadi gidiyoruz gel. Bak hadi gidiyoruz dediğim zaman anlıyor arkadaşlar. Biliyor yani gideceğini. Bak beklediğimde bekliyor. Azap! Hadi gidiyoruz gel. Şimdi. Hadi gel Azap. Hadi gel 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 gel. Hadi. Hadi arabaya. Hadi arabaya oğlum hadi. Hadi koş arabaya hadi. Arabayla gezdiriyorum bayılıyor. <laughs> Arabayla bir yere gideceğim. Kapının önünde duruyorum. Nasıl bana bakıyor? Nasıl bana bakıyor? Oğlum diyorum Azap şu an gidemeyiz. Üzülüyor. Bazen Erzincan'a gidiyorum. Akşam bir işim oluyor. Alışveriş olacak. Azap'ı da götürüyorum. Hadi arabaya atla. Koş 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 koş. Hadi bin bakalım arabaya. Tamam mı? Kuyruğunu çek. Herkese iyi akşamlar. Geldik köpeklerle böyle bir sevgi dolu güzel anlar yaşadık. Benim ne kadar sevdiklerini fark ediyorsunuzdur. O kadar iyi davranıyorum ki hatta arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu bilerek yaptığım bir şey değil. Ben onlara böyle sahip gibi değil. Bildiğiniz böyle arkadaş gibi davranıyorum. Hepsiyle. O yüzden beni çok severler. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.